Şimdi ne olacak? Soru bu efendim. İran'ın e, bu e, saldırdı mı saldırmadı mı, tiyatro mu gerçek mi, e, misilleme yaptı mı yapmadı mı konumu durumu e, İslam dünyasında aslında hem e, büyük bir endişe oluşturdu hem de büyük bir kızgınlık ve öfke oluşturdu. Şimdi bu katiller sürüsü, Gazze kasabı e, Netanyahu ve peşine takılanlar acaba daha geniş bir alan mı elde ettiler?
İran ve İsrail aralarında gerilimin had safhada olduğu iki ülke bir kez daha karşı karşıya geldi. Peki ne oldu da İran tarihinde ilk kez İsrail'e saldırmaya karar verdi? İsrail güçleri İran'ın Şam'da bulunan konsolosluk binasına bir Nisan'da hava saldırısı düzenlemiş, saldırıda İran Devrim Muhafızları Ordusu'ndan ikisi general yedi askeri danışman öldürülmüştü. Olay sonrası İran'ın dini lideri Hamaney intikam sözü vermiş, İsrail'de olası bir saldırıda karşılık vereceğini duyurmuştu.
کردن. در داخل البته کمک کردن.
Ve beklenen misilleme saldırısı gerçekleşti. İran, Gerçek Vaat adını verdiği operasyonla İsrail'e İHA saldırısı başlattı. üç yüzden fazla insansız hava aracı ve füze İsrail'e fırlatıldı. Ancak İsrail olası bir misillemeye karşılık günler öncesinden hazırlanmaya başlamıştı. Saldırı sırasında Amerika Birleşik Devletleri'nin de desteğini aldı İsrail. İran İHA'larına karşılık Amerikan üslerinden yüzlerce hava savunma füzesi ateşlendi. İsrail güvenlik kaynaklarının aktardığı bilgiye göre balistik füze ve İHA'ların yüzde doksan dokuzu engellendi.
זה טילי חץ, יא דפוק, מה אתה מתלהב?
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Washington'ın Tel Aviv'e sarsılmaz desteğini bir kez daha yineledi. Fakat İsrail'in İran'a yönelik herhangi bir karşı saldırısına destek olmayacaklarını açıkladı. İran Cumhurbaşkanı Reisi operasyonu meşru müdafaa olarak nitelendirdi. İran'a karşı her türlü girişime daha güçlü karşılık vereceklerini duyurdu. İran, operasyon başarıyla tamamlandı, devamına yönelik bir düşüncemiz yok dese de İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant çatışmanın henüz bitmediğini vurguladı. Dünya şimdi İsrail'in nasıl bir yanıt vereceğini bekliyor. İran'sa İsviçre aracılığıyla A B D'yi Tel Aviv'in karşı saldırısını desteklemesi durumunda üslerini hedef almakla tehdit etti. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ise İsrail'in çağrısı üzerine acil toplantı düzenleyecek.